TOMİS'e ve direnen işçilere de buradan tekrar onları kutladığımı ifade etmek istiyorum. Bu direnişin ne kadar önemli olduğunu ve bütün işçi sınıfı adına bir kazanım olduğunu görmek, ayrıca örgütlü mücadelenin önemini de hep birlikte göstermek çok değerli. Çünkü biliyoruz Türkiye'de özellikle seksen darbe süreci sonrası örgütlü mücadelenin ortadan kaldırılmaya çalışıldığı, sendikaların kapatıldığı dönemin ardından ne yazık ki sendikalı emekçiler giderek e, sendikasızlaştırılmaya çalışıldı ve halen de bu sendikasızlaştırma sürüyor. O yüzden TOMİS'in direnmesi, TOMİS'le birlikte işçilerin direnmesi çok kıymetli. Elbette e, bunun yanı sıra e, ne yazık ki her krizi fırsata çeviren e, bir iktidarla, A K P M H P iktidarı ile karşı karşıyayız ve bunun sonuçlarını birlikte izliyoruz. Bunun bedelini de birlikte ödüyoruz tüm toplum olarak. E, biliyoruz ki e, bir küresel salgında yapılması gerekenler vardı, atılması gereken adımlar vardı. Bunları Türk Tabipleri Birliği olarak e, sağlık alanından doğru tanımlamaya çalıştık. E, bilim ve aklın ışığında yapılması gerekenleri aktardık. Ancak ne yazık ki e, bu e, talepler yerine getirilmedi ve e, bunun yerine işçilerin köleleştirilmesine bir alan açan kısa e, söz, e, kısa çalışma ödeneği altında e, açlığa mahkum edildi işçi sınıfı. E, sizin de bahsettiğiniz gibi. E, onun ötesinde e, zorunlu üretim dışında üretimi durdurun. E, bu süreçte e, emekçilerin gereksinimlerini, temel gereksinimlerini karşılayın ve elektrik, su, ısınma gibi giderler, temel ihtiyaç olan giderler devlet tarafından karşılansın talebinde bulunmuştuk. Salgının hızını azaltabilmek için, ama bunun yerine açlığa mahkum ederek işçi sınıfını böyle bir düzenleme gerçekleştirdiler ve patronları koruyan, sermayeyi koruyan bir yerden kurdular salgınla ilişkiyi e, ve sermayeye bir fırsat oldu böyle bir düzenleme. Oysa biliyoruz ki özellikle emekçiler arasında salgının yayılma hızı çok daha yüksek. Toplumun neredeyse iki katı hızla emekçiler arasında salgın yayılıyor. Dolayısıyla bu hastalıktan etkilenme, bu hastalığın kalıcı zararlarından etkilenme ve e, ölüm de e, karşılaştığımız sorunlar arasında. Bunun durdurulması gerekiyor dedik. Yaşam hakkı ihlali gerçekleştirmeyin dedik. Hala bu e, ifademizle taleplerimizi sürdürüyoruz Türk Tabipleri Birliği olarak ve direnen emekçilerin yanında olduğumuzu, onların korunması için, yaşam hakkının korunması için e, tüm çabamızla mücadeleyi sürdüreceğimizi ifade ediyoruz. E, bu süreçte zorunlu üretim dışında üretimin durdurulmaması nedeniyle e, ne yazık ki e, hem çalışma ortamlarında uygun olmayan koşullarda ve yakın mesafede çalışmak zorunda kalan işçiler hem de toplu taşımalarla gene yoğunlukla e, yaşadıkları yerlere gitmek zorunda kalan emekçiler e, bu salgını eve de taşıdılar. Ee, özellikle hafta sonu kapanmalarıyla birlikte, yani sokağa çıkma yasaklarıyla, aslında kısıtlama deseler de bir sokağa çıkma yasağı bu gerçek anlamıyla. Sokağa çıkma yasaklarıyla da ev içi bulaşın e, çok arttığını gözledik. yüzde altmış sekiz gibi bir orana yükseldi ev içi salgın hızı artışı. E, dolayısıyla e, yapılanlar e, ve alınmayan önlemler nedeniyle önlenebilir ölümleri önleyemedi Türkiye. O yüzden sizin direnişiniz çok kıymetli, sendika e, direnişleri çok kıymetli, emek eksenli tüm örgütlerin direnişleri çok kıymetli. Tek başına kurtuluş yok diyoruz ve dolayısıyla birlikte mücadele etmeyi her seferinde e, görmeli ve birlikte mücadelenin değerini tanımalıyız. E, ben selam ediyorum tüm e, sendikalı, örgütlü mücadele eden işçilere, örgütlü olma ısrarını sürdürenlere ve bu örgütlülüğü kırmaya çalışanlara karşı da direnip kazananlara, TOMİS'e de çok teşekkürler. Bana söz verdiğiniz için de ayrıca hepinizi kucaklıyorum. Sağ olun, iyi ki varsınız diyorum.